Gençler merhabalar. Biyoloji Okulu'na hoş geldiniz. 2022 AYT sorularını çözmek ister misiniz? Elbette. Hadi gelin hemen başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. İnsanda ince bağırsaktan kana emilen işaretli bir amino asit demiş. Bize ÖSYM amino asit değil de glikozu vermiş. Ben neticede soruyu değiştirdim. Başıma işe almak istemiyorum açıkçası. En kısa yoldan beyne ulaşma süreci. Bakın en kısa yol demiş ve nereye ulaşacak? Beyne. Hangi organlardan geçer demiş. Ben şuraya size bir görsel koydum. Bakın bunlar ince bağırsak villusları ve buradan emilim gerçekleşiyor. Bize amino asit dediği için arkadaşlar glikoz, amino asit, kısa zincirli yağ asitleri kan dolaşımıyla emilirken uzun zincirli yağ asitleri öncelikle ince bağırsak epitel hücreleri içerisinde şilomikrona dönüşür. Daha sonra lenfte gider. Lenf taşıma sisteminde ilerler arkadaşlar ama bize amino asit sorduğu için biz kan dolaşımına bakıyoruz. Bakın şimdi öncelikle kapı toplar damarıyla nereye gelecek? Karaciğere gelecek. O zaman nereden geçecek? Karaciğerden geçecek. Sonra bu karaciğerden yine büyütelim. Karaciğerden karaciğer üstü toplar damarıyla nereye gelecek arkadaşlar? Kalbin sağ kulakçığına gelecek. Bakın sağ kulakçığa. Sağ kulakçık sağ karıncaya inecek. Daha sonra sağ tarafta ne vardı? Kirli kan vardı. Bunun temizlenmesi için bir kere akciğere gitmesi lazım arkadaşlar. Akciğere gidecek, geri dönecek. Hemen bakalım akciğer var mı? Evet, akciğere gitti, geri döndü. Aa, kalp de var. Zaten gördük arkadaşlar. Peki akciğere gitti, geri döndü, kalbin sol tarafçığına geldik. Temiz kan var. Artık bu temiz kan aortla vücuda gönderilecek. Aorta çıktıktan sonra o zaman beyne gidebilir. Direkt böbreğe gitmesine gerek yoktur. O zaman cevap 1, 3 ve 4 şıklardan Diyarbakır olmuş oluyor bizim için. Hemen ikinci soruya geçelim. İnsanda destek ve hareket sisteminin işlevleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş bize. Kalsiyum, fosfor gibi bazı mineralleri depolar. Evet arkadaşlar, bu mineraller kemiklerin inorganik kısmını oluşturur. Mineraller inorganik kısım, bir de organik madde kısmı da var. Organik madde miktarı arttıkça kemik yumuşar, inorganik madde miktarı arttıkça da kemik sertleşir, kırılganlaşır. Bunu da unutmayalım. Bununla ilgili de soru gelebilir bize. İç organları mekanik etkilere karşı korur, korumaz mı? Özellikle de göğüs kafesinde arkadaşlar akciğerlerimizi, kalbimizi korumuş oluyor. Vücudun hareketlerini yalnızca iskelet sistemi sağlar. Bakın yalnızca iskelet sistemi sağlar. Çok doğru bir kavram değil. İskelet sisteminin yanı sıra da kemikleri hareket etmesini sağlayan kaslarımız var. İskelet sistemi ve kas sistemi birlikte sağlardı. Yanlışı bulduk. İskelet kaslarının tutunacağı yüzey alanı olarak işlev görür. Aynen. Kan hücrelerinin üretiminden sorumludur. Kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretiliyor.
Bundan da sorumlu arkadaşlar. Hemen diğer bir soruya geçelim. Yarım daire kanalları işlev görmeyen bir kişide aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Ben yarım daire kanalları dedim. ÖSYM bize korti organını sormuş. Korti organı işitme ile alakalıydı arkadaşlar. Soruyu değiştirmek için de böyle yapmış oldum. Dış ortamdaki ses dalgalarının kulak zarına iletimi engellenir. Ne alaka? Yarım daire kanallarını şöyle bir kulağa bir önce bir bakalım mı birlikte? Bakın arkadaşlar, burası dış kulak. Şurası orta kulak. Burası da iç kulak arkadaşlar. Baktığınızda dış kulakta kulak kepçemiz, kulak yolumuz bize ne sormuş? Yarım daire kanallarının, yani iç kulakta bulunan yarım daire kanalları zarar gördüyse, yani sesin toplanmasıyla ilgili, iletimiyle ilgili herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Engellenmez yani. Orta kulaktan iç kulağa ses dalgaları iletilmez. Orta kulaktan iç kulağa ses dalgaları iletilirken burada çalışan kemikler var arkadaşlar. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri var bunlar. Bunlarla bir zarar görme durumu yok. O yüzden iletilmez değil, iletilebilir. İç kulaktaki impuls üretimi iç kulakta impuls üretimi gerçekleşmez. İmpuls üretimi arkadaşlar şu salyangozun içerisinde bu vestibüler ve timpanik kanaldaki suyun endolenf sıvısının, perilenf ve endolenf sıvısının hareketiyle işitme sinirlerinde uyarılar oluşuyordu. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden bu da olmaz arkadaşlar. Peki ne olur? Kişide denge kaybı görülür arkadaşlar. Bakın şurayı bir temizleyelim. Kulakta arkadaşlar şunlar yarım daire kanalları. Bir de şunların böyle hemen alt kısmında kesecik ve tulumcuk var. Özellikle yarım daire kanalları, kesecik, tulumcuk, vücudun dengesi, açısal hareketi, yani eğik mi duruyoruz, yer çekimine karşı nasıl duruyoruz gibi bu tarz dengeleri ayarlar ve beyne gönderir. Hatta buradan gelen bilgiler, kulaktan, gözden gelen bilgiler beyincikte birleştirilerek ana dengemizi kurmuş oluruz beyincik sayesinde. Şu son öncüle de bakalım. Dış ortamla orta kulak arasındaki hava basıncı ayarlanamaz. Bunu kim yapıyordu arkadaşlar? Şuradaki güzelim östaki borumuz yapmış oluyor. Östaki borusunda da herhangi bir sıkıntı olmadığına göre bu da meydana gelmez. Cevabımız Diyarbakır olarak işaretleyebiliriz. Dördüncü öncülümüze, yani dördüncü sorumuza geçelim. Dişi üreme sisteminin kontrolünde görev alan östrojen ve progesteron hormonları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Östrojen ve progesteron hormonları yumurtalıklar tarafından üretilir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanması FSH ve LH tarafından kontrol edilir. Çünkü yumurtalıktaki hormonlar FSH, yumurtalığın çalışması aslında öyle diyelim, FSH ve LH tarafından kontrol edildiği için o zaman östrojen ve progesteron dolaylı olarak FSH ve LH tarafından kontrol edilebilir.
Hem östrojen hem de progesteron rahmin embriyo gelişimine hazırlanmasından sorumludur. Evet arkadaşlar, rahmin gelişimi, kan damarlarının artması, bir yastık gibi hazırlanması falan gibi bütün işler östrojen ve progesterona bağlı aslında. Diğer bir öncüle bakalım. Östrojen ve progesteronun kanda belli bir seviyenin üstüne çıkması endometriumun parçalanmasına neden olur. Aslında yani doğru bir bilgi ama üstüne çıkması mı yoksa azalması mı? Kanda östrojen ve progesteron miktarı azaldığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Endometrium parçalanıyor ve menstruasyon döngüsünde regl dediğimiz kısım meydana gelmiş oluyor. Demek ki yanlış olan şıkkı bulduk burada. Döllenme gerçekleşmediğinde korpus luteum'un parçalanması östrojen ve progesteron derişiminin hızla azalmasına neden olur. Aynen öyle. Özellikle korpus luteum bol miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılıyordu. Bunu da unutmayalım. Evet sevgili gençler, geldik şimdi 5. sorumuza. Bir fizyolog insan kanındaki hemoglobinin oksijene doygunluğunu etkileyen faktörler üzerine bir çalışma yapmış ve çalışma sonunda çizmiş olduğu grafiklerden birini burada göstermiş. Grafikteki 1 numaralı eğrinin 2 numaralı eğri şeklinde değişikliğe uğramasındaki aşağıdaki olaylardan hangisi neden olmuş olabilir? Arkadaşlar bu grafiği bir soru bankası çözdüyseniz, solunum sistemi sorusu çözdüyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Bu ne grafiği arkadaşlar? Bohr kayması grafiği. Normalde normal kan pH'ımız bizim 7.4'tür arkadaşlar. Burada düşük kan pH'ı 7.2. Kanın yüksek normal pH'tan düşük pH'a düşmesinin en önemli sebebi ne olacak? Karbondioksit miktarı artışı. Peki hadi bakalım şıklarda karbondioksit miktarının artışını arayalım. Egzersiz yapan bir kişinin dinlenme durumuna geçmiş olması. Dinlenme durumuna geçiyor. Bolca nefes alıyor. Hani oksijenin de artmış oluyor. Burada karbondioksit miktarı artmaz arkadaşlar. Antrenmana başlayan bir kişinin koşması. Nananam bulduk. Antrenmana başlayan bir kişi bir anda koşuyorsa hücrelerindeki oksijeni kullanacak ve karbondioksite dönüştürecek. Karbondioksit miktarı artacak. Kan pH'i düşecek ve kan pH'i düştüğü zaman arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Normal kan pH'ında şuna baktığımızda bakın oksijenin, hemoglobinin oksijene doygunluğuna gidersek arkadaşlar normal pH'da yüzde yaklaşık 85 gibi bir doygunluğu var. Yani 100 tane hemoglobininden 85 tanesi oksijene doygun gibi düşünebilirsiniz. Düşük kan pH'ına baktığımızda ne oluyor? İşte buna yaklaşık %78 gibi falan diyebiliriz.
Baktığımızda arkadaşlar düşük pH'da hemoglobin oksijene daha az doygun. Demek ki tuttuğu oksijenleri bırakmış arkadaşlar. Düşük pH olduğunda karbondioksit arttığında hemoglobin bu pH sayesinde elinde tuttuğu oksijenleri bırakıyor. Bir taraftan karbondioksitin taşınması sırasında meydana gelen hidrojenleri tutuyor kendisine ve bazı karbaminohemoglobin olarak, yani karbondioksit hemoglobine de bağlanarak taşınıyor ya, bir kısım karbondioksiti alıyor, dokudan uzaklaştırırken hem pH'i yükseltmeye çalışıyor hem de oksijen oranını dengelemeye çalışıyor. Yani yüksek pH arıyorduk biz. Antrenman yapan bir kişinin koşmaya başlaması tabii ki ne yapıyor? Karbondioksit seviyemizi arttırıyor ve pH'imizi yükseltiyor. Şunlara bakalım. Deniz seviyesinde yaşayan bir kişinin 1500 metre yüksekliğe çıkması. Bu kandaki al yuvarla ilgili. Bu al yuvar sayımızı arttırır arkadaşlar. Peki yaşamını yüksek kesimlerde sürdüren kişinin deniz seviyesine inmesi. Yüksek kesimlerde yaşayan kişilerin al yuvar sayısı fazlayken deniz seviyeye indikten sonra oksijen kısmı basıncı artacağı için bu kadar fazla al yuvara gerek olmayabilir. O yüzden belki hatta al yuvar yıkımı bile artabilir. Normal solunumu sürdüren kişinin oksijen tüpüne bağlanarak ilave oksijen alması. Bu da oksijeni arttırmış oluyor. Karbondioksiti arttırmıyor. Cevabımız zaten B'ydi. Altıncı soruya geçelim. Bu bir ekoloji sorusu arkadaşlar. Ekoloji sormayı da seviyor ÖSYM. Aşağıda lojistik büyüme gösteren bir popülasyona ait S tipi büyüme eğrisi verilmiştir. Belki bu sene de J tipini sorar arkadaşlar. S tipi büyüme eğrisinde bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş bize. Bir numaralı bölgede düşük çevre direncine bağlı olarak birey sayısı hızla artar. Bakın arkadaşlar, popülasyon büyüklüğü demiş burada. Zamanla popülasyon büyüklüğü artmış değil mi? Zamanla popülasyondaki birey sayısı artıyorsa çevre direnci düşüktür. Çevre direnci yüksek olduğu zaman da birey sayısı artamaz arkadaşlar. Yani imkanların kısıtlı olması anlamına geliyor çevre direnci. Çevre direnci iyi bir şey değil popülasyonlar için. Çevre direnci düşük olduğu için sayı hızla artar. Doğru söylenebilir. 2 numaralı bölgede popülasyonun büyüme hızı azalmaya başlar. Bakın bayağı hızlı gidiyorken, bayağı hızlı büyüyorken burada ne olmuş? Birazcık bu hız azalmış, yavaşlamış. Bu da doğru bizim için. 3 numaralı bölgede popülasyondaki bireyler arasında kaynaklar için rekabetin daha az olması beklenir. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın popülasyon büyüklüğü artık neredeyse sabitlenmiş. Neden bu biliyor musunuz? Burada çevre direnci en yüksek durum. Peki çevre direnci yüksekse popülasyondaki birey sayısı fazla. O zaman bizim kaynaklarımız da sonsuz değil. Kaynaklar da kısıtlı olduğu zaman rekabet çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla rekabet az değil, rekabetin fazla olması beklenir. Ne yaptık? Yanlış cevabı verdik. Hemen devam edelim. Diğerlerine de bakalım.
Popülasyon büyüklüğü taşıma kapasitesine yaklaştıkça büyüme yavaşlar. Doğum ölüm oranı birbirine yaklaşır. Bu da doğru bilgi arkadaşlar. Popülasyon büyüklüğü taşıma kapasitesine yaklaştıkça çevresel direnç artar. Bu da zaten az önce söylediğimiz doğru bir bilgiydi. 7. soruya geldik. Aynı habitatı paylaşan benzer ekolojik nişe sahip iki tür ile ilgili niş neydi arkadaşlar? Canlının yaptığı iş. Niş, iş arkadaşlar. Yani iş derken hani doğada ne yapıyor? Nasıl besleniyor? İşte avcı mı? Av mı? Veya işte bu ekolojik dengeye nasıl bir katkısı var? Nasıl ürüyor? Yani o canlının hayatı boyunca yaptığı işin hepsi ekolojik niş anlamına geliyor arkadaşlar. Bunlar neymiş? Benzer ekolojik nişleri varmış canlıların. Türle ilgili bakalım, bu türlerden birisinin ekolojik nişini değiştirmesi durumunda aynı alanı birlikte kullanmaya devam etmeleri beklenir. Yani ekolojik nişini değiştirirse aynı alanda kalabilirler. Doğru. Ortamda kullandıkları kaynaklar sürekli olarak arttıkça bu türler arasındaki rekabet azalır. Kaynaklar artıyor. Rekabet o zaman zaten kaynak için rekabeti bulunursun. Rekabet azalır. Doğru. Bu türlerden biri her zaman diğeri üzerine avcılık baskısı oluşturarak diğerinin ortamdan yok olmasına neden olur. Yani bilmiyorum ki ikisi de benzer ekolojik niş yapıyor. Yani birbiri üzerine avcılık baskısı oluşturması pek muhtemel değil arkadaşlar. O yüzden bunu elerim. 1 ve 2'yi alırım. Cevap da Ceyhan derim. 8. soruya geldik. Ökaryotik bir hücrede bulunan DNA ve RNA molekülleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı soruyor bana. DNA molekülleri iki iplikli olur, birbirine antiparalel uzanır. Doğru mu? Doğru. Vallahi buz gibi doğru. DNA'nın kendini eşlerken arkadaşlar belirli bir pirimidin bazının karşısına belirli bir pürin bazı gelir. Doğru mu? Doğru. Yani ne olur? Adeninin karşısına timin gelir, hatta ikili bağ yapar. Guaninin karşısına sitozin gelir, hatta üçlü bağ yapar arkadaşlar. Bu da doğruydu. Protein sentezinde işlev gören tüm mRNA çeşitleri DNA tarafından sentezlenmez. Zaten tüm deyince insan bir işkilleniyor. Peki DNA sentezlemeyecek de kim sentezleyecek bu RNA'ları? Olmaz arkadaşlar. Tüm RNA çeşitleri DNA üzerinden sentezlenir. Yanlış cevabı bulduk. Devam edelim ama yine de. RNA moleküllerinin protein sentezinde işlev gören tiplerinin yanı sıra enzim işlevi görenler de vardı. Hatta biz bunlara ne diyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Ribozim.
Böyle enzim işlevi görüyorlardı. O yüzden böyle bir özellikleri de var. Doğru. Nükleotitler DNA ve RNA moleküllerinin yapısal birimleridir. Nükleotitler bir araya gelerek DNA'yı veya RNA'yı oluşturur. Bu da doğru bir bilgi. 9. soruya geldik. Ökaryotik hücrelerde translasyonla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi transkripsiyon, translasyon hatırlıyor musunuz? Bir santral dogmayı yazalım mı? DNA. DNA'dan mRNA yazılır. mRNA'dan da protein yazılır. Yani bu sırada tabii ki tRNA'da ona bağlanarak oluşturuluyor. Peki bu DNA'nın bir de neyi vardı? Replikasyon. Burası transkripsiyon. Burası ise translasyon. DNA'dan mRNA yazılması transkripsiyonken mRNA'nın okunup proteine dönüştürülmesi translasyon olayı içerisindedir. Bize ne sormuş? Translasyonu sormuş. Translasyonda mRNA'daki mesaj polipeptide tercüme edilir. Yani şuradaki mRNA'daki şu rengi değiştireyim. mRNA'daki mesaj ne yapacak? Proteine dönüştürülecek. mRNA okunacak tRNA tarafından. tRNA gidecek, sitoplazmadaki aminoasitleri getirecek ve ribozomda protein sentezlenecek. Doğru. Translasyonda aynı aminoasitin taşınmasında birden fazla çeşit tRNA görev alabilir. Şimdi bunun mantığını benim öğrencim biraz zor kavruyor. Ama mantıken şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim 64 çeşit kodonumuz var. Değil mi? Bunlardan 61 çeşidi ne sentezliyor? Amino asit sentezletiyor. Amino asit taşımasına anlam veren 61 çeşit kodonumuz var. Şu aradaki 3 tanesi ne oldu? 3 tanesi durdurucu. Bunlar amino asit şifrelemez. Hatta amino asit şifrelemediği için tRNA bu durdurucu kodonu gördüğü için sitoplazmadan gidip bir amino asit getiremeyeceği için duruyor zaten burada protein sentezi. Peki benim kaç çeşit rengi değiştiriyorum. Peki benim kaç çeşit doğada kaç çeşit amino asit var? 20 çeşit doğada. Lütfen dikkatinizi çekerim. Doğada 20 çeşit amino asitimiz var arkadaşlar. Peki bu 20 çeşit amino asiti ben 61 çeşit kodonla, antikodonla kodlayacağım. Yani benim 61 çeşit şifrem varken 20 çeşit amino asitim var. Dolayısıyla bir amino asitte birden fazla şifre kalıyor. Yani temel mantığı bu arkadaşlar. Çok da uzatmaya gerek yok. O zaman bu doğru bir bilgi. Translasyon enerji harcama gerektiren bir süreçtir. Tabii ki translasyonda ne yapıyoruz biz? Bir sürü bağ kuruyoruz değil mi? Dolayısıyla enerji harcamamız gerekiyor. Translasyonun başlama evresinde mRNA ve ribozomun büyük alt birimi birbirine bağlanır.
Aslında mRNA ile ribozom birbirine bağlanır ama büyük müydü, küçük müydü? Hatırlıyor musunuz? Şu bizim bir mRNA ipliğimiz olsun. mRNA ipliğine arkadaşlar önce küçük alt birim bağlanır. Küçük alt birim bağlanır. Sonra küçük alt birimde bağlandıktan sonra tRNA şuradaki şifreyi okur. Buradaki şifreyi tRNA diyelim. tRNA amino asiti getirdiği zaman hop büyük alt birim gelir. Buraya amino asiti bağlar. Sonra büyük alt birim. Yani şu birinci, şu ikinci. Hatta ikinci bile demeyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şu birinci olay tRNA'nın amino asiti getirmesi, ikinci olay büyük alt birimin bağlanması da üçüncü olay olmuş olacak. Ya yazım biraz çirkin galiba. Aceleyle yazıyorum. Kusura bakmayın. O zaman ne yaptık? Biz yanlışı bulduk. Tek bir mRNA'nın translasyonu aynı anda birden fazla ribozomda gerçekleşebilir. Aynen gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunun ismi neydi? Bunu da yazalım. Birden fazla ribozomda gerçekleşiyor. Buna ne deniyor? Polizom. Hücrenin arkadaşlar ani bir şekilde o proteine birden fazla ihtiyacı varsa, ani bir şekilde üretmesi gerekiyorsa bir mRNA ipliğine bir sürü ribozom bağlanır ve aynı proteinden üretir. Peki burada da ekstra bir nokta var aslında. Aynı protein üretiliyor. Üretilen proteinlerin amino asit sırası, sayısı hepsi birbirine aynısı olacak. Peptit bağ sayısı aynısı olacak. Bunu da TYT'de sormayı seviyorlar arkadaşlar. Evet, geldik 10. soruya. Bir bitki hücresinde bulunan bölümlerinin hangilerinde substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP sentezi gerçekleşir? Şimdi bir ATP sentez yolları vardı bizim 3 tane. Birincisi substrat düzeyinde. İkincisi neydi? Oksidatif. Üçüncüsü de
Bu hiç hoş değil.
fotofosforilasyon. Peki bana substrat düzeyinde fosforilasyonu soruyor. Sitoplazmada substrat düzeyinde fosforilasyon var mı? Var arkadaşlar. Glikoliz olayında substrat düzeyinde fosforilasyon sentezi yapılır. Mitokondri matriksinde arkadaşlar, mitokondride oksijenli solunum oluyordu değil mi? Mitokondri matriksinde ne evremiz vardı? Krebs evremiz vardı. Burada da substrat düzeyinde fosforilasyon var. İkisini de aldık. Kloroplastın granası. Kloroplastın granasında ne meydana geliyordu arkadaşlar? Şöyle bir kloroplast çizelim.
Şöyle şunlar grana adını alıyordu. Şurası neydi? Stroma adını alıyordu arkadaşlar. Granaların üzerinde ne vardı? Klorofiller vardı. Şunlar klorofil. Şu granalarda ne meydana geliyordu arkadaşlar? Nasıl düzeyde ATP elde ediliyordu? Fosforilasyon ile ATP üretiliyordu. Yani üçüncü öncülü almayacağız. Cevabımız Ceyhan olacak. 1 ve 2. Arkadaşlar bir de 11 varmış ya. 11'de çözelim. Evet. Kırmızı alalım. Mavi çok sevemedim. Evet. Bakterileri araştıran 3 öğrenci aşağıdaki örnekleri vermiş. Bu öğrencilerden hangileri kemosentetik bakterilere örnek vermiştir diyor. Ecem ne demiş bakalım. Klorofil pigmentine sahip suda yaşayan bir bakteri karbondioksit ve suyu kullanarak organik madde sentezlemektedir. Bu ne yapmış? Fotosentez yapmış. Fotosentetik bir bakteri. Ecem'i eledim. Deniz nitriti nitrata dönüştüren bir bakteri elde ettiği enerjiyle ortamdaki karbondioksit ve suyu kullanarak organik madde sentezlemektedir. Bu direkt kemosentezi anlatmış bize. Deniz doğru söylemiş. Enerji kaynağı olarak güneş enerjisini kullanan bir bakteri hidrojen kaynağı olarak H2'yi kullanmaktadır. Bu da arkadaşlar fotosentez yapmış. Bakın güneş enerjisini kullanmış ama hidrojen kaynağı olarak H2'yi kullanmış. Hep diyorduk ya fotosentez arkadaşlar su kullanılır, H2 ya da H2S kullanılabilir demiştik. Bu H2 kullanılan bir fotosentez reaksiyonu anlatmış bize. O zaman doğru cevabımız yalnız Deniz olmuş olacak. 12 ve 13. soruyu çözmedim arkadaşlar. Çünkü bitki biyolojinin çıkartılan konuları ile ilgiliydi. İki tane bitki ile ilgili sorumuz vardı. Baktığımızda 11 tane soru var arkadaşlar. Bu sene yine bitki konusu çıkartıldığı için iki soru daha gelecektir. Şimdi protein sentezinden sormuş, DNA'dan sormuş. Yani bize ekstra neyden sorabilir diye yorumladığımda bir tane daha belki ekoloji sorusu gelebilir ya da sistemlerden gelebilir. Bu biraz daha sistem sorusu karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Sorular çok ÖSYM tarzında. Ya zaten ÖSYM'nin <laughs> sorusu ama ben minik değişiklikler yaptım üzerinde. İçiniz rahat olsun. Zaten hemen hemen aynılarını sormuş ÖSYM. Benden şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz, beğenirseniz, kaydederseniz, tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.